Selamünaleyküm sevgili izleyicilerimiz. Bugün sizlerle Mescid-i Haram'da Kâbe'nin önünde yaşanan ve akıllara durgunluk veren anları paylaşacağız. Bazen hayatımızda öyle anlar olur ki eğer kayıt altına alınmasaydı veya birinci ağızdan anlatılmasaydı insanlar bunlara inanmakta zorlanırdı. İşte tam da böyle adeta mucizevi olarak nitelendirilebilecek bazı olaylar bugün Kâbe'nin önünde yaşandı ve hacılar tarafından an be an kaydedildi. Bildiğiniz gibi Kabe, yeryüzündeki en kutsal mekanlardan biri olup milyonlarca Müslümanın yöneldiği ve ziyaret etmek için can attığı bir yerdir. Kâbe'nin çevresi her an Allah'a yapılan dualarla, gözyaşlarıyla ve tarifsiz manevi duygularla dolup taşar. Müslümanlar için burası sadece bir bina değil, derin bir bağlılık, iman ve teslimiyetin sembolüdür. Bu yüzden orada yaşanan her olay, diğer yerlerde gerçekleşen sıradan olaylardan çok daha büyük bir anlam taşır. Bugün paylaşacağımız görüntülerde Mescid-i Haram'da yaşanan ve duyanları hayrete düşüren bazı anlar var. Bu olayların bazıları kalpleri yumuşatacak, bazıları insanı derinden etkileyecek, bazıları ise şaşkınlığa uğratacak. Kimileri gözyaşlarıyla dolu, kimileri düşündürücü ama hepsi gerçek. Bu görüntüleri izledikten sonra Kâbe'nin insan ruhu üzerindeki derin etkisini bir kez daha anlayacaksınız. Ama başlamadan önce eğer Müslümansanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki bu videodaki Müslümanların sayısını öğrenebilelim. Ayrıca Peygamber Efendimiz'e salavat getirmeyi de ihmal etmeyin. Şimdi Kâbe'nin önünde yaşanan ve kaydedilen bu olağanüstü olaylara hep birlikte göz atalım. Bir adam umre yapmak için ilk kez Kâbe'yi ziyarete geldi. Kâbe'yi ilk gördüğünde kontrol edilemez şekilde titremeye başladı ve yere yığılarak bayıldı. Bugüne kadar kimse bu olayın nedenini açıklayamadı. Anne ve babaya iyilik yapmak Allah katında en büyük amellerden biridir. Anne babanın duası taşları bile altına çevirebilir. Bir hacı annesini sırtına alarak Kâbe'yi tavaf eden bir adamı kaydetti. Bu sahne anne babaya iyilik yapmanın en yüksek derecelerinden biri olarak görülüyor. Annesi onu 9 ay boyunca karnında taşımıştı. Şimdi ise roller değişmişti ve o annesini sırtında taşıyarak tavaf ediyordu. Bir kadın, Kâbe'yi ilk kez gördüğünde çığlıklar atarak ondan kaçmaya başladı. Bir hacı onu sakinleştirmek için Kuran ayetleri okumaya çalıştı.
Sosyal medyada Mescid-i Haram'da dans eden bir kadının görüntüleri yayıldı. Kadın, nikap giymesine rağmen Kabe'ye dönerek elleriyle işaretler yapıp dans ediyordu. Bu görüntüler hacılar arasında büyük bir öfkeye sebep oldu. Başka bir video, erkeklerin ihramına benzer bir kıyafet giymiş ve saçlarını ve omuzlarını açıkta bırakmış bir kadını gösteriyor. Bu görüntü etrafındaki insanları şaşkına çevirdi. Bir kadın, Kâbe'nin çevresindeki yoğun kalabalıktan faydalanarak kadınlara yaklaşan ve onlara dokunan bir adamı kaydetti. Güvenlik güçleri bu adamı yakalayıp mahkemeye sevk etti. Kadın, bu olayla ilgili olarak diğer kadınlara şu tavsiyede bulundu: Dar kıyafetler giymeyin. Burada bazı hasta ruhlu insanlar var, taciz ediyorlar. Bazı kadınlar Mescid-i Haram'da açık ve dar kıyafetlerle gezerek dikkat çekti. Güvenlik görevlileri hemen müdahale ederek onları örtünmeye ve abaya giymeye zorladı. Kadınların aslında abaya taşıdığı ancak kasıtlı olarak çıkardıkları ortaya çıktı. Küçük bir çocuk Kâbe'yi tavaf ederken telbiye getiriyordu. O anlar insanların tüylerini diken diken etti. Çocuk Allah'a yakarırken çevresindeki insanlar da onunla birlikte dua etmeye başladı. Sosyal medyada hızla yayılan bir video, bacakları olmayan Katarlı küçük bir çocuğu gösteriyor. Çocuk tekerlekli sandalye kullanmak yerine ellerinin üzerinde hareket ederek Kâbe'yi tavaf ediyordu. İngiltere'den gelen bir kadın 16 yaşında Müslüman olmuştu ve ilk kez hacca gelmişti. Mescid-i Haram'da ezanı duyduğunda derinden etkilendi ve gözyaşlarını tutamadı. Hac görevini ilk kez yerine getiren bir grup hacı, Kâbe'yi gördüklerinde gözyaşlarını tutamadı. Onların yaşadığı duygular izleyenleri de derinden etkiledi. Bir Mısırlı anne, Kâbe'nin önünde oğluna içten bir şekilde dua etti. Oğlunun cennete gitmesi için Allah'a yalvardı. Kadının duası oradaki herkesi duygulandırdı. Allah'ım, ben oğlumdan razıyım, sen de ondan razı ol ve onu cennetine kabul et. Gördüğünüz gibi Mescid-i Haram'da yaşanan bu olaylar insanın hem kalbine hem de aklına dokunan, duygularını harekete geçiren anlardan oluşuyor. Kimi zaman imanımızı tazeleyen, kimi zaman bizi düşündüren, kimi zaman ise tüylerimizi diken diken eden bu olaylar Kâbe'nin kutsiyetini ve orada yaşanan manevi atmosferin gücünü bir kez daha bizlere gösteriyor. Kabe sadece bir yapı değil, milyonlarca insanın yöneldiği, Allah'a en yakın hissettiği, duaların en içten şekilde yükseldiği, gözyaşlarının samimiyetle döküldüğü bir mabettir. Dünyanın dört bir yanından gelen Müslümanlar burada hayatlarında belki de ilk kez Kâbe'yi görmenin verdiği heyecanı ve huzuru yaşarken zaman zaman akıl almaz olaylar da meydana gelmektedir. Kimileri için bu anlar imanın ve teslimiyetin en büyük göstergesi olurken, kimileri içinse ders alınması gereken ibretlik olaylardır. Bugün sizlerle paylaştığımız bu görüntüler bize sadece Kâbe'nin ne kadar özel bir yer olduğunu hatırlatmakla kalmıyor. Aynı zamanda orada yaşanan her anın ne kadar kıymetli ve unutulmaz olduğunu da gözler önüne seriyor. Belki de burada yaşanan mucizevi olaylar bizlere Allah'ın kudretini ve hikmetini gösteren işaretlerdir. Belki de bu olaylar imanımızı daha da güçlendirmek, bize derin bir tefekkür kapısı açmak için gerçekleşiyor. Allah hepimize bir gün Kâbe'yi ziyaret etmeyi ve o eşsiz manevi atmosferi birebir yaşamayı nasip etsin. Oraya gidenlerin dualarını kabul eylesin, kalplerini nuruyla aydınlatsın ve imanlarını daha da kuvvetlendirsin. Bu tür manevi olayları ve Kâbe'nin önünde gerçekleşen unutulmaz anları paylaşmaya devam edeceğiz. Siz de bu görüntüler hakkında ne düşündüğünüzü, hangisinin sizi en çok etkilediğini yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz daha fazla insana ulaşması için beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmeyi de ihmal etmeyelim.